Tescil ettirmek istiyor. İşte tapu bu tescil işlemini yapabiliyor veraset işlemi yapılmadan. Ama ne yapacak? Tescil işlemini yapınca 15 gün içerisinde en geç vergi dairesine bilgi verecek. Yani diyecek ki Silgi öldü, ben onun mirasçılarına tescil işlemini yaptım. Ama hiçbir surette, hiçbir surette devir ya da fera yapılamaz. Tamam mı arkadaşlar? Bakın, tescil yapmak başka bir şeydir. Devir ya da fera, yani daha başka bir adına satmak başka bir şeydir. Dolayısıyla sonucunu 15 gün içerisinde vergi dairesine bildirmek üzere veraset intikal vergisinin tahakkukunu beklemeden tapu mirasçılar adına tescil işlemini yapabilir. Ancak hiçbir surette devir ya da fera ya da bir aynı hak tesisi yapılamaz bu gayrimenkuller üzerinde arkadaşlar. Başka ne diyebiliriz arkadaşlar? Mükelleflerce tahakkuk eden vergiye karşılık 6183'ün 10. maddesinde yazılı cinsten teminat verilmesi halinde intikal eden gayrimenkullerin bir kısmının ya da tamamının devir veya ferana izin verilebilir. Yani vergiyi ödemedi daha mükellef, beyan etti ödemedi ama teminat gösterirse eğer 6183'ün 10. maddesinde yazılı türden, bu durumda devir ve ferana izin verebiliyoruz arkadaşlar. Eğer gösterdiği teminat da bir gayrimenkulse ne yapıyoruz? 90. maddeye göre satış komisyonları tarafından değer tespiti yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Mükellefiyet ne zaman başlar? Önemlidir arkadaşlar. Beyanname verildiği takdirde beyannamede gösterilen mallarla sınırlı olarak beyannamenin verildiği tarihte başlıyor. Bakın mükellefiyet kişinin ölümü tarihinde başlamıyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani işte 1970'lerde, 80'lerde, 90'larda vefat edenlerin halen beyannameleri geliyor biliyorsunuz.
Beyanıyla.
Beyannamede gösterilen mallar için beyannamenin verildiği tarihte başlıyor. Beyannamede gösterilmeyen mallar ile hiç beyanname verilmeyen hallerde bu malların idarece tespit olunduğu tarihte başlıyor arkadaşlar mükellefiyet. Terekenin yazımı, defter tutma veya resmi tasfiye hallerinde mahkemelerce bu işlemlerin tamamlandığı tarihte başlıyor mükellefiyet. Gaibin zuhuru, yani kaybolan kişinin ortaya çıkması arkadaşlar. Gayip mirasçı, yani bir kişi vefat etmiş, 4 tane mirasçısı var ama bir tanesi de gayipmiş, yokmuş. 3 kişi arasında vergileme yapılmış, onlar verasete malları elde etmişler. İşte bu durumda gayip mirasçının ortaya çıkması halinde evvelce tahakkuk ettirilmiş veraset ve intikal vergisi Zuhur eden, yani ortaya çıkan mirasçının vereceği beyannameye göre yeniden düzeltilir. Bu durumda işte diğerleri eğer bir vergi ödemişse onların ödediği vergiler kendileri iade edilir. Ortaya çıkan mirasçıya hissesine düşen miktarda vergi tahakkuk ettirilir arkadaşlar. Gayip murisin zuhuru arkadaşlar. Yani kişi gayip olmuş, ne dedik? Gayipliğin tescil edildiği tarihten itibaren bir ay içerisinde beyanname verilmesi lazım. Yani ölüm tehdidi altında kaybolan kişilerle ilgilidir arkadaşlar bu gayipliğin tescili.
Kayıp mirasçının bulunması.
Ama vatandaş 2 yıl sonra, 3 yıl sonra ortaya çıkmış işte miras filan bölüşüldükten sonra. Bu durumda da arkadaşlar evvelce alınmış olan vergiler talep üzerine mükelleflere, yani o mirasçılara, oradan mal alanlara iade edilebiliyor arkadaşlar. Veraset ve intikal vergisinin ödenmesinden sonra bir malın vergi verenden başka bir şahsa ait olduğu mahkeme kararıyla tespit edilirse, ilamın kesinleşmesinden sonra bir sene içinde müracaat edilirse fazla vergi verene iade edilir ve gerçek mükelleften alınır. Yani bu ne demek? Kişi ölmüş, şu da onun mirasçısıymış kayıtlarda. Bu gitmiş beyannamesini vermiş, vergisini ödemiş, mallara el koymuş. Ancak şu da diyelim ki onun asıl mirasçısıymış, dava açmış, davayı kazanmış, mahkeme demiş ki bu değildir bunun mirasçısı, budur demiş. İşte bu durumda bu gelip bizden bir yıl içerisinde talep ederse ödediği vergileri buna iade ederiz. Bunun adına vergileme yaparız arkadaşlar. Bankadaki kiralık kasa sahiplerinden birinin ölümü halinde sulh hakimi tarafından yapılacak tespit hariç vergi dairesinin yetkili bir memuru olmadıkça kasanın açılmasına izin verilmez arkadaşlar.
Evet.
Geldik ceza uygulamaları. Ya bu biraz şeyi de ilgilendirir, işlem yönergesini. Belki verasetten de, hani verasetin içinde de sorabilirler. Bunu da biraz bahsedelim. Zaten bitiyor arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi beyanname ne dedik? Her ikisi de aynı ülkedeyse 4 ay.
Evet.
Biri Türkiye'de, biri yabancı ülkedeyse 6 ay.
6 ay.
Her ikisi de farklı yabancı ülkelerdeyse 8 ay dedik arkadaşlar.
8 ay. Evet.
Şans oyunlarında takip eden ayın 20'si dedik. Bir de ne dedik? İvazsız iktisaplarda da bir ay içerisinde dedik değil mi arkadaşlar?
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar beyannamenin kanun süresinden sonra birinci 15 günlük ek süre içerisinde verilmesi halinde veraset intikal beyannamesinin.
İkinci dedi.
Birinci 15 günlük ek süre içerisinde verilen beyannamelerle ilgili arkadaşlar vergi ziya cezası kesmiyoruz.
İkinci
Gecikme faizi de hesaplamıyoruz. İkinci derece usulsüzlük kesiyoruz sadece. Tamam mı arkadaşlar?
Doğru.
Neymiş? Hani 4 ay ya, her ikisi de Türkiye'de, ölen de Türkiye'de, mirası da Türkiye'de. Diyelim ki 4 ay geçti. 4 ay takip eden 15 gün içerisinde verdiği zaman ne yapıyoruz? Sadece ikinci derece usulsüzlük kesiyoruz. Vergi ziya ve gecikme faizi olmuyor arkadaşlar. Bizim normalde ne yapmamız lazım? İşte geçenlerde söyledim ya, hani Gelir Dairesi Başkanlığı onunla ilgili duyuru da yaptı. Yani bunların takibi yapılmıyor vergi dairelerince diye.
Hı hı.
İşte 3 ayda bir, sonra bir daha yaptı. 3 ayda bir bu taramaları yapın, mükelleflere beyana çağrı yazın diye. Biz 15 günlük süre geçti ama mükellefe de yazı yazmadık. Gel beyana çağrı yapmadık. Gel beyannameni ver diye. Bu durumda daha biz yazıyı yazmadık. 15 günlük süre geçti ama mükellef geldi beyannamesini verdi. Bu durumda ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu durumda da yine ikinci derece usulsüzlük cezası kesiyoruz. Niye? Çünkü biz daha ikinci 15 günlük süreyi başlatmadık. Ne zaman başlayacak o? Biz idare olarak beyana çağrı yazacağız.
Oraya yazı yazınca, tebliğ edince.
Mükellefe tebliğ edeceğiz. İşte o ikinci 15 günlük süre o zaman başlıyor. Yani ikinci 15 günlük süreyi başlatana kadar verilen beyannameler için arkadaşlar ikinci derece usulsüzlük cezası kesiyoruz.
Hı hı.
Tamam mı? Herhalde anlaşılmıştır.
Doğru. Doğru.
Vergi dairesince mükellefe yazı tebliğ edilmek suretiyle ikinci 15 günlük süre verilmesi halinde ceza nasıl oluyor arkadaşlar? Bu durumda da yine vergi ziya ve gecikme faizi yok. Mükellefe bu ikinci 15 günlük süre içerisinde vermesi halinde birinci derece bir kat usulsüzlük kesiyoruz arkadaşlar. Tamam mı?
Aynen.
Birinci derece bir kat usulsüzlük, vergi ziya yok, gecikme faizi yok.
Doğru.
352. madde 1. fıkra 11. bendine göre.
Doğru.
İkinci 15 günlük süreyi başlattık. Mükellef yine vermezse beyannamesini. Bu durumda ne kesiyoruz arkadaşlar? Bu durumda artık resen tarhiyat yapmamız gerekiyor. Yani vergi ziyalı tarhiyat yapıyoruz arkadaşlar bu durumda. Gecikme faizi de arıyoruz. Şimdi arkadaşlar mükellefe yazıyı tebliğ ettik. İkinci 15 günlük süreyi başlattık. Verirse bir kat birinci derece usulsüzlük dedik. Vermezse resen tarhiyat yapıyoruz. Resen tarhiyatta biz nasıldı arkadaşlar? Vergi ziyayla şeyi kıyaslıyorduk değil mi?
İki kat. Ha, usulsüzlüğü.
Birinci derece iki kat usulsüzlüğü kıyaslıyorduk. İşte bu durumda vergi ziyayla iki kat usulsüzlüğü kıyaslıyoruz.
Ağır olan.
Hangisi ağırsa o cezayı kesmemiz gerekiyor.
12. Tamam.
Ay.
Ceza hükümleri böyleydi arkadaşlar. Neymiş? Biz mükellefe yazı yazıp ikinci 15 günlük süreyi başlatana kadar ikinci derece usulsüzlük kesiyoruz.
Hı hı. Yes.
Tamam. İkinci 15 günlük süre içerisinde verirse birinci derece bir kat usulsüzlük kesiyoruz. Artık o sürede de vermezse ne yapıyoruz? Resen tarhiyat yapıyoruz.
Resmen yapıyoruz.
Resen takdir neden olduğu için iki kat usulsüzlükle vergi ziyanı kıyaslıyoruz.
İki kat. Usulsüzü kesiyoruz.
Hangisi ağırsa onu kesiyoruz.
Ağır olanı kesiyoruz.
Ne kadar kolay.
<laughs>
Arkadaşlar veraset bu kadar. Şöyle verasetin konusunu bilelim.
Çok tatlısın hocam ya.
Beyanname verme sürelerini bilelim. Bu ceza hükümlerini bilelim.
İnşallah.
Ne dedik? İşte bağışlamalarda ne dedik?
Hı.
Anne babaya, çocuğa ya da eşe yapılan bağışlamalarda vergi oranı %50 alınır dedik.
Oranın yarısı. Aynen.
Şans oyunlarında diğer gerçek ve tüzel kişiler tarafından yapılan çekilişlerde vergi oranı sabittir dedik.
%20.
%20'dir dedik. Ne kadar kazanırsa kazansın.
Doğru.
Bunları bilelim. Yani istisnalar biraz bence çok anlamı yok. Ha şunu bilin. Mesela işte 300'er bin liralık istisna var ya, 335'er bin liralık veraseten intikallerde.
Hı.
Çocuk yoksa, eğer vefat eden şahsın çocuğu yoksa, sadece eşi varsa eş o zaman iki kat istisna uygulanıyor arkadaşlar.
Hı hı.
Onu bilelim.
Tamam.
İşte kamu kurumları muaftı, onu bilirsek yeter.
Ay.
Mükellefi bilin arkadaşlar. Mükellef kimdi? Mükellef veraseten intikallerde mal iktisap eden, yani mirasçıydı. Bağışlamalarda da yine kendisine bağış yapılan kişi mükellefti.
Doğru.
Tamam mı arkadaşlar?
Hı hı.
Ama beyanname nereye veriliyordu? Beyanname murisin, yani ölenin ya da bağışı yapanın ikametgahının bulunduğu yer vergi dairesine veriliyordu. Ya da şans oyunlarında, çekilişlerde bu tüzel kişiliklerin merkezinin bulunduğu yer vergi dairesine veriliyordu.
Doğru.
Eğer Türkiye'de yaşamıyorsa o kişiler, Türkiye'deki son ikametgahının bulunduğu yer vergi dairesine veriliyordu.
Doğru.
Eğer Türkiye'de son ikametgahı tespit edilemiyorsa ya da hiç Türkiye'de ikamet etmemişse vefat eden şahıs, bu durumda malların bulunduğu yer ya da mükelleflerin bulunduğu yer vergi dairesine veriliyordu arkadaşlar.
Hı hı.
Bu kadar yani, verasette zaten bir şey yok arkadaşlar. Gelirse bir soru gelir. İnşallah yaparsınız.
İnşallah.
Süremiz doldu arkadaşlar. Pazartesi günü işlem yönergesine başlayacağız. İnşallah işlem yönergesi benim biraz gözümü korkutuyor. Onu yani özetlemek de biraz zor. Her maddesinde bir şey var.
Yani şu belge kaç nüsha düzenlenir, bu belge nasıl düzenlenir ama siz yine de okuyun mutlaka. Yani ben belki hepsini anlatamayabilirim derken yani tüm bölümleri işleyeceğiz ama yani belki bazı yerleri ben atlarım.
Canım hocam. Okursun eşek tembeller tabii ki.
Siz mutlaka okuyun. Bu kadar arkadaşlar. Ben yarın izinliyim. Siz izin yapmayın ama siz devam edin.
Allah razı olsun.
Süreniz daralıyor. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. İyi tatiller.
Sağ ol hocam. Canın sağ olsun.
Soruları da açmayı unuttuk. Neyse zaten konular bitti.
Öpüyoruz seni hocacığım.
Soruda bir şey olmaz.
İyi akşamlar.